Evet, herkese merhaba cümleten. Satranç modu geldi. Milanir. Daha önceden de gelmişti. Ben o zaman hiç oynamamıştım. Şimdi ilk defa oynayacağım. Az önce bir oyun daha atmıştım ben. Yani ilk sayılır yine bu da. Bakalım değişik bir şey yapasım var. Full suikastçı çıkmak istiyorum. Nasıl bir şey olacak bakalım. Sinerjileri full suikastçı yapacağım. Elimden geldiğince inşallah denk gelir.
Car top down and we're driving just to feel young, moving away to the sea.
<clears throat> Yani eğlenceli gibi.
Moving away, can't you see?
Bakalım.
Sand in your feet, feel the breeze in the summertime, stars in the sky, one time for a first time, moving away to the sea.
Hep Avrupa'dan geldi. Zaten bir maç kazanmıştım. Onu da direkt bir lig yükseltti. 9000 sürecek. 9000'de kassak mı acaba bakalım.
Come on, baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah.
<clears throat> Şimdi Helcurt'ları alayım. Suikastçı yapacağım full.
One time that our love it and you never break apart, and we're moving away to the sea.
İkisine de Helcurt koyalım şöyle. Sen de gel şöyle. Tamam. Sen şöyle gel ya.
Moving away, can't you see?
Geniş yere vur.
There won't be one more time, so we gonna do this tonight.
3, 6 kişi başladı.
There won't be one more time, so we gonna do this tonight.
Şimdi ilk 1-2 tur kolay zaten.
There won't be one
Daha sonra şey yaptı. Yani az önce öyle fark ettim.
do this There won't be one more time,
Bakalım full suikast sinerjisiyle ne olacak? Ya her gün bir video atmaya çalışacağım. Bugün satranç modu geldiği için satranç çekiyorum şu an. Normalde değişik gameplay'ler olsun, ne bileyim farklı içerikler olsun. O şekilde düşünüyorum. Yani istediğiniz bir şey varsa ona da yönelebilirim tabi. Şunu ver bana. Ne almışız? Suikastçı olarak gördüğüm için aldım direkt. Lancelot var. Zilong'da da suikastçı şey var.
Get off your seat, clap your hands to the beat, grab your champagne glass tonight.
Sinerjisi. Şöyle bir tane açtık.
We toast to freedom in the Caribbean, yeah.
Şunu da şöyle koyalım.
In the Caribbean, yeah.
Şöyle koyalım.
Dan, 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 smoke, smoke, smoke. Fire it up, let our lanterns paint the night sky red.
Ne diyordum ben ya? İstediğiniz varsa herhangi bir içerik onu çekebilirim.
Drink honey by the ocean, it's our favorite potion.
Değişik o şeyler olabilir. Garip şeyler olabilir.
Come on, baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah.
Yine satrançla ilgili bilgi olabilir.
No. Come on, baby, let me tell you one time that our fire that I love it and you never break apart. And we're moving away to the sea.
Fanny olabilir özellikle.
Moving away, can't you see? There won't be one more
Burada da hangi hero ne kadar hasar vurduğunu gösteriyor.
tonight. There won't be
Şu an Helcurt başta olduğu için Zilong'a kadar gelmiyor zaten.
gonna do this tonight.
Ben kalkanı uzatayım.
Ver bari bunu ya. Diğerleri de çok bir şey yaramıyor gibi geldi sanki. Lancelot gel. Diğerlerini almayacağım. Ne aldık biz en son? Tank birimleri absorbe edebildiğinde bir kalkan alacaktır. Tank birimimiz yok ki. Neyse. Mecburiyetten aldım zaten. Üçüncü tur. Adamın birisi de bir demek yemiş zaten. 99'a düşmüş. İlginç. Zilong'a kadar hala gelmiyor. Bu turda gelmeyecek sanırım. Ya da gelecek mi? Gelecek gibi de duruyor. Bu iki seviye Helcurt gelir. Hatta geçebilir. Ha, iyi, oradan bizim Helcurt kurtardı bak. O her tarafa vuruyor, güzel. Range yüksek. Ya kulaklıkla çektiğim için hani böyle kulaklık temas ediyordur üzerime. Onun hışırtısı gelebilir. Bir Helcurt daha koyayım. Hani öyle sesler geliyorsa ondandır muhtemelen. <clears throat> Yayınlanır yayınlanmaz ben de izleyeceğim. Hani yorumlar okuyorum zaten. Yönlendirebilirsiniz beni. Şunu istiyorum, şu tarz bir şey istiyorum falan. Combo 47. Henüz geçen olmadı. Şu ana kadar güzel. Bunlar da geçmez. Yok, kurtulamaz bunlar. Şu an sinerjimiz fena değil ama seviye lazım biraz. Yani çok kolay çıkmıyor bir yerden sonra. Şunları alalım önce. Buraya ben bir Helcurt daha koyacağım. Helcurt güzel iş yapıyor şimdilik. Ne yaptı anladık. Bunun ikinci seviyesine geçeceğiz. Diğerleri yarım yamalak zaten. Beşinci tur. Boss geliyor sanırsam. Aynen. Kolay kolay hasar almıyor. Vurun babuşlar, hadi bakayım. Vur vur vur. Tamam, onu aldık sayılır. Dönüşte ölür. Zilong. Heh, okey. Ama buradan geçen olacaktır illaki. Bana öyle geliyor şu an. Oo tamam. Geçemezler. Ucu ucuna. Güzel. Hasar almadık, hala 100 puandayız.
2-3 tanesi hasar almış. 86, 86, 95. Şimdi ne alalım? Ölümsüz savaşçı. Bunu alalım. Şimdi Lancelot'u ver tekrardan. Bir tık daha yükseltelim. Ki geçen olmasın. Garanti olsun. Onu nereye koyacağız? Bunu da şöyle koyalım. Yok, şöyle koyalım ki bu da fazla vurur. Yok. Aynen böyle daha mantıklı. Ve para biriksin. Faydalanalım oradan. Şu an 2 alıyoruz. 24 alacağız sanırsam. Bakayım. Her 10 altın bir fayda verir. Ha, 30 altındayken altın mı verecek? Galiba öyle. Bu tanklaşmış hep bak. Full tank almış. Bu da tank yapıyor herhalde. Komple tank ya. Yani Cavit hariç. Ama geçemediler. Aa, son anda az bir canla geçti Johnson. Olsun, 96 olmuşuz. Aynı kahramanlar olduğumuz için sinerjimiz çok yükselmedi o yüzden. Yoksa ben onu geçerdim. Şimdi bak hala aynı kahramanın üzerinden gidiyor. Ver Lancelot'u. Biraz yenileyim bari. Tekrar Lancelot. Yine Lancelot. Ne yapabiliriz ki abi? Sen gel böyle. 17 altın dursun şimdilik. Diğer suikastçılar ne var? Hayabusa, Natalia ve Link. Onların hepsinin çıkacağından şüpheliyim ama İnşallah çıkar bakalım. Bu da hepsini ikilemiş. Full 2 geliyor. Geçemez bunlar ama. Güzel, devam. Hadi abi ver bir Natalia veya da Hayabusa. Zilong yine. Helcurt'u da alacağım. Yenileyelim biraz. Bir Helcurt daha. Bir daha yenilemek istiyorum. Abi farklı kahraman çıkmıyor ki ya. Bakar mısın? Bir son kez daha. Yok. Çıkmayacak herhalde. Neyse Helcurt'la Lancelot'u yakın zamanda şey yaparız. Üçleriz. Ama sinerjimiz yok. Seri şekilde bir toplu geçerseler problem yaşarız. <clears throat> Bu neymiş? Burada bir şey yok. Şu an 96 puan. Bunlar geçer mi sanmıyorum. Kırılgan zaten gidenler. Aynen. Güzel. Kaç? 14 altımız var. 10 daha gelse kaç gelecek? 9 geldi. 23. Tamam. Abi suikastçı versene bana ya. Bak boşa zaman kaybediyorum. Çevir. Helcurt yine. Yine Zilong. Allah Allah. Dur bakayım, gömeceğim bütün parayı şu sefer. Yanlış yapıyorum ama. Üçledik Lancelot'u. Orası boş kaldı. Şuraya koyayım ben. Yine Helcurt. Aa, Helcurt üçleyecektim, son anda gitti. Neyse. Bir sonraki tura geçerli olur. <clears throat> Lancelot bence çok güzel yerde. Her tarafa yetişir oradan. Bu turda geçemezler. Aynen. Aynen diyorum ama son anda böyle ufak tefek şeyler oluyor. Şunun gibi bak yanıldık. Kaça düştük? 91. İki tane 100 var. Onlarla kapışacağız herhalde. Yeni suikastçılar gelmiyor. Yoksa o puanları kaybetmezdim bence. Bak halen yok. Hala. Ve hala. Saçmalık ya, gelmiyor. Bak kahramanımız eksik. Şunları koy. Geçici olarak. 2 tane 3 diye. 3 topu topu 3 farklı kahramanım var. Seviyelerin ikisinin 3 olduğuna bakmayın. Sinerji alamıyorum. O geçer mi? Geçemez herhalde ya. Ama arkadan gelenlerden geçen olacaktır illaki. Bakayım. Bir tanesi geçti. O da geçti muhtemelen. Ve o da geçti. Kaça düştük? 78'e düştük. Lancelot'umuz güzel vuruyor. Acilen gelmesi lazım. En azından sinerjiyi 2 parti yapalım. Ama şunu 2 saniye boyunca hareket etmeye devam edebilir. Şunu ver bana. Yok. Burada. Burada yok. Yine mi Zilong? Yapma gözünü seveyim ya. Kahramanımız eksildi. Bak bir tane geçici olarak almam gerekiyor. Alamıyorum Tigreal 3 çünkü. Mecbur Vexen'e alayım. Mecburiyetten aldım şu an bunu. Gerektiği yerde satabiliriz. Ama ne var? Ölümsüz kahramanlar ölümsüz 75 hasar artışı kazanırlar. Kendi başına tek başına bir sinerjisi var bunun.
Yarım kalıyor hasarlar. Onlar geçer mi? Tanklı. Az önceki. Şu an bayağı geliştirmiş. Kaça düştük? 63'e düştük. Ama birinci sıradayız. Diğerleri de kaybediyor. Aynen. Hep bize mi olacak abi? Tabii. 9 gold. Şimdi. <clears throat> Yok. Gelmiyor. Asla gelmiyor ya. Bakar mısın? Şaka gibi. Buna rağmen yine iyi direniyoruz. Muhtemelen hani yeni başladığımız için ligimiz düşük, o yüzden. Kim geliyor karşımıza? 5 numara. Talip. Buradan bayağı geçecek gibi hissediyorum şu an sanki. Bakayım. Savaşçı sinerjisi yapmış. O öldü sanki. Öldü mü? Hayır. Hepsi geçti abi ya. Üf. Kaç puan kaybettik? 45'e düştük. İyi, çok kaybetmemişiz. Diğerleri de kaybediyor. Hepsi bir anda kaybetse direkt birinci olsak ne kadar saçma. Estes alsak mı aslında mantık. Estes ne yapabilir ki? Gerçi şunu bir açayım bir yıldız. Zorlanmaya başladı çünkü. 7 altın var. Biraz çevirebilirim. <clears throat> Kufra alacağım ya. Şuraya koyayım. Şöyle. Gerçekten zorlandı. Bu adam iki tane şey çıkmış. Athena kalkanı. <clears throat> Vexana donduruyor mu? Bakayım. Dikkat etmedim. Aynen. Mavi barda olduğu zaman donduruyor. Stunlıyor. Bir tanesi ölse onlar keşke. Yok, o da geçti, o da geçti. Hatta bunlar da geçti. Kaça düştük? 27. 3 kişi birden yok oldu. Ver bir kufra. Ver bir kufra daha. Tamam. Sonra. <coughs> Başka alamayacağız ya. Aynen. Muhtemelen bu turdan sonra da oyun bitecek. Sinerjiyi yapamadık ama.
Ama birinci olduk gibime geldi. Bakalım. Zaten iki kişi kaldı benden hariç. Bunlar geçemez. Geçti. Ama adamların puanları sıfırlandı ve kazandık. Allah Allah. Neyse bu da böyle olsun ya. <clears throat> Kaç puan verdik? 40. Direkt birlikte atlattı. Bir maça birlik atlatıyor. Şu an düşük seviyede olduğu için. Ödüllerde amblem. Yani suikastçı denemek istedim. Çıkmadı. Demek ki ikinci, hatta bu üçünden farklı hiç çıkmadı neredeyse. Hadi inşallah. Bu şekilde satranç modu oynamak isteyenler buyursun. Hadi görüşürüz. Dikkat edin. Bay bay.